Güneşle Entegre Sohbetler'den herkese merhabalar. Ben Merve Ramok.
Merhabalar, ben Onur Ceylan.
Nasılsınız Onur Bey?
İyiyim, teşekkür ederim. Merhaba. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Bugün güneş enerjisinin ekolojiyle olan ilişkisini konuşuyor olacağız.
Evet, bu çok önemli bir konuydu. Daha önce de bu konu hakkında biraz detaylı konuşalım demiştik.
Hı hı.
Bugün bu konuya biraz detay verip anlatmakta fayda var.
Öncesinde bazı kavramları hatırlatalım. Yenilenebilir enerji nedir? Sürdürülebilirlik nedir?
Güzel. Şimdi yenilenebilir enerji, e, altını çizerek söylemek istiyorum. Doğada e, kendi akışında ya da kendiliğinden var olan bir e, potansiyelin kullanılmasından kaynaklanarak üretilen enerji türüne verilen isimdir. Yani kendi varoluşu güneşin varoluşu gibi, rüzgarın varoluşu gibi, su rezervinin bulunuşu gibi.
Hı hı.
Buradan ürettiğimiz işte jeotermal yine akışı, akışıyla mevcuttaki e, varlığından e, temel alan enerjinin elektrik üretim yöntemlerine verilen isme yenilenebilir enerji adı veriyoruz. Yenilenebilir enerjinin çok e, ciddi bir ekolojik faydası var. Çünkü yenilenebilir enerji fosil yakıtlar gibi belli bir rezervin tüketilerek e, ve çevreye bir zararının oluşacağı yapıyla var olmaz. Bundan kaynaklı da yenilenebilir enerji kaynakları sürdürülebilirdir. Sürdürülebilirliği de burada geçmek gerekirse, sürdürülebilirlik yenilenebilir enerji kaynaklarının genel olarak hakim olduğu bir konudur.
Peki buradan şu soruya geçmek istiyorum. Güneş enerjisi yatırımı yapmak orta ve uzun vadede e, sürdürülebilirliğe ve dünyaya nasıl bir katkısı oluyor?
Güneş enerjisi santralleri sonsuz bir enerji kaynağının kullanımında ve bunun her gün kullanılmasında, her gün bir elektrik üretimi anlamında çok kıymetli bir yatırım. Orta ve uzun vadede e, güneş enerjisi santrallerinin zaten yaygınlaşmasının hızlanmasının sebebi de bu ekolojik çevreye verdiğimiz zararın artık ekolojik anlamda da daha da hafifletmeye yönelik hem Avrupa Birliği hem ülke politikaları anlamında gelişmesinden de süregelen bir e, süreç var. Güneş enerjisi santralleri sürdürülebilir enerji kaynaklarının içinde en e, efektif kullanılanlardan arasında yer alıyor. Çünkü güneş enerjisi santralleri kaynağı güneşten alan sonsuz bir enerji üretim imkanı sağlıyor günümüzde. Bu da güneş enerjisi santrallerini çok önemli pozisyona getiriyor sürdürülebilirlik açısından.
Peki güneş enerjisi santralinin e, çevreye bir zararı var mı? Bir de özellikle kullanım süresi dolan panellerin geri dönüşümüyle alakalı teknolojiler ne durumda günümüzde? E, bunlar için neler yapılıyor?
Şimdi güneş enerji santralinin çevreye zararı var mı kısmında aslında bu bizim bahsettiğimiz doğru bilinen yanlışlara da giren bir e, konusu da var.
Hı hı.
Şimdi e, bazı yerlerde kurulan güneş enerji santralleri sanki etrafa bir işte e, panele güneş vuruyor, oradan bir yansımayla da çevreye zarar veriyormuş gibi bir düşünce var. Aslında böyle bir şey yok. Böyle bir şey şöyle yok. Yani böyle bir şey doğrudan bir etki olarak yok. Çünkü güneş panelinin üstüne gelen güneş ışınları bu camın özelliği ve niteliği gereği, gereği kendi içinde kırılım yaparak hücrenin içine almaya çalıştığı için bu özel bir teknolojiyle yapılan bir ürün ve iş. Güneş enerji santrallerinin böyle bir zararı olmadığı gibi güneş enerji santrallerinin atıklarının oluşum süreci zaten çok uzun. Yani şimdi bir güneş enerji santralinin atığından bahsediyoruz. Ancak hatırlayın daha önce konuştuğumuz konularda da vardı. Yani bir güneş enerjisi panelinin ömrü, fiziksel dayanım ömrü en az yirmi beş yıl. Bu yani ya, aynen e, yanlış bir e, yine altını çizerek söylüyorum, yanlış bir mühendislik ve yanlış bir fiziki alan kurulumu yapılmaz ise e, bu panellerin atığa dönüşme süresinin uzun olması burada bir avantaj.
Evet, ondan bahsetmiştik.
E, ancak oldu. Güneş panelleri süreç içinde zarar gördü, deforme oldu ve bir atık şeklinde gerçekten o temperli yapısı ve hücre tamamen kırıldı ve kullanılmaz bir yapıda duruyor. Bu kullanılmaz yapıya girdiğinde güneş panellerinin e, geri dönüşümüyle alakalı dünyada çalışmalar mevcut.
Hı hı.
Bununla alakalı birkaç e, laboratuvar bazlı e, dönüştürme yöntemi kullanılıyor. Bunun Avustralya'da birkaç örneği var, Fransa'da örnekleri var. Bu alanda ama çok taze bir konu. Yani daha işte gerçekten bu işi dünya da beceriyor diye, diyebileceğimiz bir durumda değiliz. Ondan dolayı güneş enerji santrallerinin geri dönüşümü şu an çok taze bir konu. Araştırma üstüne yapılan bir konu. Ancak bu konuda yeni çalışmalar mevcut. Özellikle güneş enerji panellerinin atıklarının oluştuktan sonra işte çevreye bir zarar verir, çevrede bir işte kaybolma süresi çok uzundur gibi genel atık klasmanına baktığınızdaki payı çok yani masumane bir oranda kalıyor. Bundan dolayı güneş enerji panellerinin atıklarının çevreye zarar verdiği yönünde bir cümle kullanmak şu an için doğru olmaz.
Ama en azından şunu biliyoruz ki bu atıklar için bir çözüm üretiliyor ve, e, en azından çöp olmayacak ya da doğaya karşı bir zararı olmayacak konuma getirecekler diye tahmin ediyorum.
Aynen, çalışma mevcut.
O halde kendimiz, dünyamız ve gelecek nesiller için
Güneşle entegre olma zamanı.
kesinlikle bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.